Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, uzun <laughs> zamandır videolar yayınlayamıyordum. Ramazan ayı olduğu için. Evet, şimdi tekrar sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Bundan sonra da devam edeceğim. Umarım tekrar yine beraber bu şekilde ilerleyeceğiz. Evet, Yengeç Burcu ve Yükselen Burcu Yengeç olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Sevgili yengeçler, bir şeylerin kararını vermişsiniz ve artık böyle kenara almışsınız. Yani işte şey gibi düşünün, basit bir örnek sadece, işte atılacak ya da verilecek eşyalar var. Bir kenara, yani düşünce kısmından çıkmışsınız, icraata geçmişsiniz. İşte nasıl bu bir benzetme sadece, işte eşyaları bir kenara koymuşsunuz. Evet, onlar artık atılmaya ya da başka birine verilmeyi bekliyor. Böyle bir şey var hayatınızda. Bir şeyi artık gözden çıkarmışsınız. Evet, doğru olan bu, gözden çıkarmışsınız. Yani bu şey sizden gidecek ya da siz onu söküp atıyorsunuz sanki. Böyle bir durum var hayatınızda sanki. O gerçekten size sıkıntı veren bir şeymiş ya da bir durummuş. Neyse bu. Artık netleşiyorsunuz sanki. O kararı vermişsiniz. Yengeç burçları da kararsızdır aslında. Yani ay yönettiği için yani değişir, devamlı değişir. Bir yengeç gün içinde de bayağı değişir. Çünkü ay yönetir, ay duygusallıktır. Siz de böyle kararsız olduğunuz bir konuda, yani duygusal yaklaştığınız bir konuda artık kafanızdaki de bir bitirmek istiyorsunuz zaten, bu neyse. Aa, tamam deyip tamamen artık bunu bitiriyorsunuz. Yani icraata geçeceksiniz ama bunu yaparken bile hala böyle yapsam mı yapmasam mı diye düşünüyor olabilirsiniz sevgili yengeçler. Bir uzaklaşma olmuş hayatınızda. Ya birisi sizden uzaklaşmışsa ya da siz birinden uzaklaşmışsınız. Bir bebek haberi var. Güzel bir bebek, hamilelik durumu var sanki. İki kişi arasında kalınmış. Yani iki kişi var ve arasında birisi çıkmış. Sanki böyle iki kişinin arasında biri kara kedi mi girmiş diyeyim ya da işte böyle bir durum var sanki. Yani eğer siz bir takım hatalar yapıyorsanız bir yengeç erkeği ya da bir yengeç kadın olarak bir takım kötü olaylara maruz kalabilirsiniz. Veya işte birisi yapıyordur, sizi ilgilendiren bir şey de araya başkası girmiştir.
O kişiler bir takım. Yani sorumlular kimse onlar bir takım tartışmalar, yüzleşmeler yaşayacak. Bazı şeyler var sanki. Problemler var. Yani halının altında süpürülmüş bir şeyler gün yüzüne çıkıyor. İlahi adalet önüne koyuyor. Yani böyle bir durum var. Kim haksız ve hatalıysa onun için pek iyi olmayacak. Bu arada güzel bir haber duyacaksınız. Sonrasında gelecek olan güzel bir haber var size. Ya bu uzun zamandan beri beklediğiniz bir haber veya uzun yoldan gelecek olan bir haber ama olumlu bir haber olarak gelecek size. Sevineceksiniz. Güzel gelişmeler var. Ailenizden birilerinin bir evlilik olayı var. Hani bu yeğenleriniz olur, işte ne bileyim kardeşleriniz olur. Sizinle ilgili değilmiş gibi sanki. Böyle bir şeyin mutluluğunu yaşayacaksınız. İşte artık biz evleniyoruz falan gibi bir durumu olabilir. Uzakta bir erkek var. Bu erkeğin uzakta bir düşüncesi var. Yani bazı ayrılık yaşayan yengeç burçları varsa, bir yengeç kadınıysanız o kişi sizi hala düşünüyor ya da işte pişmanlıkları var veya işte siz yengeç erkeğiyseniz bir takım şeyler yaptıysanız o kişiyi düşünüyorsunuz tekrar, hani bir şeyler yaşamışsınız ama aklınız hala o kişide. Yani işte maceralar yaşamışsınız, atıyorum evli bir yengeç erkeğisiniz, macera yaşamışsınız ama artık orada da umduğunuzu bulamamışsınız. Hani kürkçü dükkanına dönermiş gibi sanki böyle eşinizi, ailenizi özlüyorsunuz. Yani bir takım hatalar yapılmışsa sanki onlarla ilgili bir takım pişmanlıklar yaşanacak. Resmi bir yerle ilgili bir haber var sanki. Bazılarınız için de boşanma olabilir bu. Yani sorunlu şeyler, ilişkiler için ya da mahkemelik bir şeyleriniz olabilir. Devlet dairesi çıkmış size de. Güzel gelişmeler de var hayatınızda. Bir takım böyle hani şey yaşıyorsunuz, duygudan duyguya geçiyorsunuz bence. Güzel bir şeyler yaşanıyor. Bir yerde bir şey duyuyorsunuz, ona şey yapıyorsunuz, biraz takılıyorsunuz. Sonra tekrar bir güzel haber var. M harfi birinden çok güzel bir haber alacaksınız. Bir şeyle ilgili köklenme var ya da işte güzel gelişmeler var. Evliliğiyle ilgili mutlu bir evliliği olan yengeç burcuysanız zaten daha da mükemmelleşecek evliliğiniz. Sanki daha pekişecek yani ne bileyim güzel şeyler olacak evliliğinizle ilgili. Ya da ilişkiniz varsa bunu ciddiyete bindireceksiniz, evlilik kararı alacaksınız. Güzel gelişmeler olacak. Yani sorunsuz, iki tarafta böyle dürüst bir şekilde devam eden bir ilişki varsa zaten çok çok iyi olacak. Güzel şeyler olacak. Genişlemeler olacak. Maddi manevi bolluk bereket çıkmış. Yani iki tarafta dürüst bir şekilde davranıyorsa Fedakarlık yapıyorsa diyeyim. Bir yerden iş teklifi mi bekliyorsunuz ya da işte işten ayrıldınız, tekrar eski iş yerinden ya siz bekliyorsunuz ya onlardan size tekrar bir teklif gelebilir işinizle ilgili. Ama bunu pek bence sıcak bakmayacaksınız herhalde. En azından şimdilik biraz böyle mesafe ya da işte yok şimdilik falan diyeceksiniz, bir geçiştireceksiniz, sonrasında dönebilirsiniz ama sanki buraya mecburen. Sıkıntılı zamanlar mı geçirdiniz? Böyle sanki böyle her şey kötüye gitmiş hayatınızda. Böyle bir yol kara, kapkara, karanlık bir yol. Sonra bir yol daha karanlık. Yani oraya gitmişsiniz çıkmaz yol, buraya gitmişsiniz çıkmaz yol. Öyle bir şeyler geçirmişsiniz sanki. Ev kazalarına dikkat edin. Bu şey olabilir. Hani bir yerinizi yakmak olabilir. İşte ne bileyim üzerinize bir şey dökülebilir, sıcak bir şey. Yani böyle yanıkla ilgili, yanık, yangın demeyeyim. Yani böyle bir yanık olayınız olabilir. Yani bir ne bileyim mutfakta bir şey yaparsanız sıcak bir su, yağ böyle canınızı acıtabilir. Yani ev kazalarına karşı dikkatli olun. Yani ev kazası diyorum. Başka bir şekilde de olabilir belki ama sanki böyle yangınla ilgili, yanıkla ilgili bir şey var. Buna dikkat edin. R harfi birinden çok güzel bir haber alacaksınız. Biriyle böyle uzun zamandan beri görüşmediğiniz biriyle görüşeceksiniz. Belki küs olduğunuz biri varsa barışıyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. İşte böyle oldu, şöyle oldu. Böyle eskisinden daha böyle bayağı bir samimi olacaksınız o kişiyle. Belki hani saçma sapan bir şeydi ya da başka biri araya girdiği için bir takım sorunlar yaşadınız. Aranız düzelecek. Belki hayatınızdaki kişiyle küssünüz, barışacaksınız. Tekrar yani güzel şeyler var. Artık sanki böyle daha muhabbetleriniz var. Daha güzel şeyleriniz var. Sizin için de geçerli. Sanki böyle artık her şey daha yoluna giriyor. Siz de değişmişsiniz. Hayatınızdaki bir takım şeyler de değişmiş. Bir takım ayıklamalar yapmışsınız. Arkanızdan konuşan kişiler varmış. Onları duymuşsunuz. Onları bir kenara atmışsınız. Sanki ayıklamışsınız hayatınızdan. Yani bir takım dolaplar çevrilmiş arkanızdan.
Kandırılmışsınız, belki bunlarla yüzleşmişsiniz, rahatlamışsınız. Gerçekten rahatlama var size. Yani çok güzel, gerçekten mutlu olacağınız şeyler. Yani sanki daha böyle sahte şeyler yaşıyordunuz. Şimdi gerçekten samimi, doğal şeyler yaşamaya başlayacaksınız. Biraz da hani kendiniz için yaşamaya başlayacaksınız. Bir şeyle ilgili de ilahi adalet diyebilirsiniz. Yani böyle bir şey var. Maneviyatınız da bence daha da güçleniyor sanki. Değilse güçleniyor, güç iyiyse maneviyatınız daha da böyle bağlanıyorsunuz. Yani bence şükretmelisiniz. Hayatınızda böyle güzel şeyler olacak. Bir takım kayıplar yaşamışsınız. Yüzleşmeleriniz olmuş. Yani bazen şey diyorsunuz, hiç hani bazen para hiçbir şeymiş falan diyebilirsiniz. Belki böyle bir durumlar yaşadınız. Bazen parayla hiçbir şeyleri, bazı şeyleri belki satın alamıyoruz diye düşünüyorsunuz. Yani maneviyatınızda bir güçlenme olacak o anlamda da ve önünüz belki o maneviyatınızın güçlendiği için daha da böyle açacak. Çünkü o kasvetiniz, sıkıntınız, belki hırslarınız bitiyor. Aydınlanma yaşayacaksınız. Sigorta ile ilgili bir işiniz var mı? Sanki böyle bir haber gelecek ya da işte size denecek ki şuna git, şununla görüş. Yönlendirileceksiniz. Yani sanki bir sigorta işlemi gündeminizde. Bol bol sadaka verin bence. Bir takım şeyleri de def edersiniz. Yani böyle arkanızdan konuşanlar, işte arkanızdan kuyunuzu kazanlar ya da dolap çevirenler varmış veya olabilir. Yüzleşmişsiniz belki ya da yüzleşeceksiniz. Bunun için maneviyatınıza yönelin bence ve sadaka verin. Her türlü belayı def eder Allah'ın izniyle. Evet, haftaya tekrar görüşürüz sevgili yengeçler. Falınız gerçekten güzel. Bundan sonrasında sizin gerçekten değişim zamanınız, kendi kendinizi tanıma ve bulma zamanınız bence. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.